Merhabalar, Fantom'un bir ürününü paylaşacağım. Practic X Large olan ve onun harici e, almadan önce diğer Fantom ürünlerini de ben bayağı bir araştırmıştım. Onlarla ilgili de birkaç bilgi hazırladım. Onları da video ile birlikte ekleyeceğim. Görürsünüz. Fantom'un e, aslında bir önceki modeli, pratik, sadece pratik olanı dayıma almıştık. Tek başına yaşıyor. O çok memnun kalmıştı. Daha sonrasında bir türlü fırsat olmadı. Yani kendime de almak. Ee, yeni aldım en sonunda. Buna kavuştum. X-Large'ın ekstra birkaç özelliği var. Ee, bunu tercih etmemdeki sebep güç olarak normal pratikle aynı. Ama bunun e, garanti süresi üç yıl. Artı olarak toz torbası iki litre. Yani diğer e, birçok Fantom'un ürünleri bir litre. Diğer, yani ben bir tek pratiğe bakmadım açıkçası. Diğer Magic vesaire birkaç bir tane daha ürünü var. Onlara da baktım. Onların hep bir litreydi toz torbası. Benim için en önemli olan şey açıkçası toz torba özelliğiydi. Aynı pratikteki gibi bunun da yani plastik hep boruları. Ama çok problem olmuyor. Yani ben onu da kullandığımda, normal pratiği de kullandığımda bu bana hiçbir e, eksi artı vesaire şey durumu yaşatmadı. Bunda da yaşamayacağım için açıkçası yine bunu tercih ettim. Şimdi montajını yapalım. Aslında çok kolay bu. Ama iki parçası var. Bir tane ince borusu var bu arada. Aralar için. Bir de normalde buraya yanlış taktım herhalde. Bakalım. Yok, böyle değil. Böyle zaten olmaz. O zaman böyle. <laughs> Tamam. Şimdi buna bakalım. Bu buraya olamaz. O zaman buraya yapalım. Kilit yeri olması lazım. Kilit yeri yok. Bir parça daha mı var? Ben atladım. Şimdi şunu şuraya bir bakalım. Yok, burada mı? Aynen. Yok, bir parçası daha olması lazım. Bir saniye. Evet. Biraz zor oldu açıkçası. Çok kolay olmadı montaj. Diğer pratik ben çok daha kolay monte etmiştim. Bir tık daha ağır bu arada. Ee, o da haznesinden dolayı muhtemelen. Öbürkünün çok daha cılız, inceydi. Bu bayağı geniş. Ee, çekim gücü muhtemelen aynıdır. Şimdi onu da deneyeceğim zaten de. Ekstra dediğim gibi şöyle bir başlık çıktı. Kullanma kılavuzu, garanti belgesi ve yetkili servis listesi içinden çıkanlar.
Kablosu da gayet iyi gözüküyor. Zaten beş metre falan yanlış hatırlamıyorsam. Ama dediğim gibi bunu tercih etmemdeki en büyük özellik hem garanti süresinin uzun olması hem de aynı zamanda iki litre toz torba kapasitesi olması. Yani diğerlerinin hepsi bir litre. bir litre de çok çabuk doluyor malum. Yani özellikle hani ev hanımları, çocuklu insanlar için e, kapasite ne kadar geniş olursa o kadar iyi. E, Fantom'un genelde zaten süpürgelerin hepsi hemen hemen beş yüz watt gücünde. Sadece yeni çıkan bir tanesi vardı. Onu da ekleyeceğim, zaten görsellerini hazırladım. O sekiz yüz elli watt ama o da bir litre mesela. Yani bir litre ne bileyim benim çok işime gelmedi, ne yalan söyleyeyim. iki litre her zaman daha avantajlı. Yani çok yüksek bir sesi yok. Ama çekim gücü gayet iyi. Sağlam. Yani basıyor ve hani halıda gidiş gelişi gayet iyi. Kolay düğme. Zaten tek düğme. Gayet pratik. Karşılaştırma yapmak için diğer görselleri de incelersiniz zaten. Umarım faydası olur.